Mağara var. Bekleyin. Salak Rüzgar içeride yattı, ben de gelim dedim size bir oyun videosu çekeyim. Ne de nasıl düşünmüşüm. Oyun videosu çekeyim. <laughs> Ya diyorum geliyorsunuz. Nereden bileceğiniz doğru. Ben bir video çekiyordum. Fakat bu beyinsiz arkadan zomzomu açmış. Zomzomdan ben zomzoma bağlanmayayım mı? E babam vay vay babam vay yani. Kafa kafa futbol oynuyor. Pardon, kafa futbolu oynuyoruz. Bu ne lan? Her zaman her daim Türkiye'de lan. Şşş, Türkiye yok mu lan? Hadi be, iki ellik be. Tamam hadi iki el ver. Tamam biz o zaman İtalya olalım. İtalya. Ne? Ne Lan niye böyle bir şey mi? Bak. Sen Galaxy veriyorsun yani. Yani sen Gauja. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu nedir oğlum? Çatlayan var. Kardeş hayırdır oğlum? Senin ağzını burnunu bin kere patlatırım lan. Puh beyinsiz köpek. Puh. Puh. Lan. Puh. Lan. Anlamadım ben. Böyle var böyle. Bunu anlamadan başladı. Neyle zıplıyoruz? Şununla zıplıyoruz. Ay senin oyununa tüküreyim ben. Ben yenildim, oyunları sevmem. Yürü. Kafasına tükürdüm. Pi. Pi. Bak böyle tükürürüm beynine. Pi. Pi. Oynasak yok. Oyunların hepsi de birbirinden kalitesiz. Şu Fadıl Hadıl Badıl Challenge. Ana araba sürmeyi severim. Benim bir tofaşım var. Uuu, yasak var, ben ama kaydırıyorum dışarıda. Bizim bacılardan. Bizim bacılar var ya. Millet gelmiş, sen hayırdır? Ne yapıyorsun? Sen kimsin? Diyor bana. Diyorum ki ben siz niye harfler uzatıyorsunuz? Kafası yamuk beyin hanım. Böyle bana uzatıyor. Ya şimdi bazen hanımefendi bay bayan demem gerekiyormuş.
Ben açtım da Adaman Adaman Viper. Abi sen Ee, ben bu oyununu da sevmedim. Bak ben gelirim. Kafanıza kararım ya. Ambusa Among Us Tacman. Tacman kim lan? Ne küfür ediyorsun sen? Abo taş kağıt makas. Taş kağıt makas severim. Severim. Taş kağıt makas.
two player games dot org.
Bu sana benzer. Kimdir la bu? Pakistanlı. Bu kim? Pakistanlı mı? Kimsin la sen? Kimsin lan? Hatta closet Hatta closet go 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 ogle. O o küfür mü ediyorsun oğlum sen? Seni döverim ha. Bekle lan, Haydar'a götürüyorum. Kaçma sen, Haydar'a götüreceğim. Getirdim. Lan Haydar'a getirdim. Kafasını kırdım. Gel lan buraya. Kamil. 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 Yok geliyor lan bu. Ha ha ha. Ramazan yirmi bir. Make it Amazon. Sen bana ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan sen bana? Küfür ettin de. Ben döveyim mi lan seni? Lan oğlum döveyim mi lan seni Haydar'la ha? Haydar başına yakayım mı oğlum? Bak Haydar bu Haydar. Bir de bunun eşi var Haydariye. Onu da seçebilirsin Haydariye'yi. Seçime ne yapacağım? on, dokuz, sekiz, yedi, kaçtı salak. Biz L yapalım abi. Bu ne lan? Ha, J yapalım o zaman. Kazandık mı baba? Ben bilmiyorum. Biz ha, yenildik biz. Biz yeniliyoruz. Puh kafasına tüküreyim. Bu adam sen. Drav diyor. Sen baban sensin la Drav. O zaman ne diyelim? Drav dedi. O zaman J diyelim. Drav dedi. O zaman L diyelim. Kazandık.
Bak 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 bak. Ellere bak, ellere, ellere. O zaman kediyelim. Şişelim. Beni bir daha yapalım. What? Hay senin reklamın. Sana benziyor. Beyinsiz. Oğlum bu reklamlardan illallah geldi ya. Ben durduracağım. Bekle. Durduracağım. Şuradan durdurulur herhalde. Şu sağ altta ben kendimi görüyorum. Buradan durdurmaya çalışırım. Ben geldim. Ne haber? Hay be. Orayı. Şuna basalım. He. Kafası yerim lan seni. Ha, olmuyormuş. Ben yer tutuyorum. Benden daha zeki. Hay senin ben reklamını. Kapatıyorum. Puh. Hep yirmi beş saniyelik reklam verin lan. Beynimizi yak. Puh. Kafasız. Ben de bir tane oyun oynayamıyorum ya. Sevmiyorum hiçbirini. Ne oynasak? Oynasak ne? Ne diyorsun? Park ustası. Bana bakalım. Hulk. Kimsin lan? Hulk sana benzer. Kafasız. Tatlı Hedger. Ne yapacak? Ben hiç anlamıyorum ya. Buna mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz oğlum? Ne diyorsun? Neredesin? Taç sana benzer lan. Tutturuyor kare. Kare. Hadi bakalım. Parting stand. Parting stand. Bu senin gibi oyunu ben. İçinden geçeyim. Nefret ettim hepsinden ya. Lan bu filmde bir tane kaliteli oyun olur mu ya? Olmaz mı ya? Ben giderim ya. Ben giderim. Ben giderim. Ben giderim. Lan beyinsiz Rüzgar. Lan beyinsiz. Beyni, beyni, beyni indire beyni. Gel lan buraya. Gel. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çok beyinsiz bu çocuk. Oynasın, ben oynamam. Ben çok zekiyim, yeniliyorum hep. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar, beni biliyorsunuz. <laughs> Kanalımın adı da. Abicim ya. Hiç sevmiyorum bu Mehmudi Kral, hiç getirmeseydik keşke kral. Yani ben kral derim. Kral adamdır. Ama çok da kral değildir. Yani. İzleyecek, diyecek ki sen bana kral değil mi diyorsun diyecek. Ben onu dövecek. He, o kesin yani.
Puh diye beni dövecek böyle. O kesin yani de ne yapalım artık ya. Level iki completed. Süreyi de yemiş Allah'ım yarabbim ya. Her seferinde ben uyuyorum. Bom diye geldi. Kalk lan tipsiz keko dedi. Ya ne oldu dedim. Niye kaldırıyorsun beni? Yok neymiş şöyleymiş. Yok böyleymiş. Sabahın sekizinde kalkmış. Beni mi uyandırıyorsun abi adam? Manyak bu adam, ben size söyleyeyim. Ondan yarım saat evlenemiyorum. Diyor ki bu deli ya. Sen nasıl baş ediyorsun Rüzgar diyor. Ben de mecburi baş ediyorum abicim. Ablam yani. Meraklı değiliz biz de bu adama yani. Oğlum bu adam benim içimden geçecek diyorum ya. Şimdi o Bağcılar'a gidiyor. <clears throat> Doktora görünecek mi? T D K'ya git diyorum oyunda. T D K sensin oğlum diyor. T D K'yı bilmiyor diyor. T D K değil pardon, T D K'ye git diyorum. Özür dilerim, benim de Türkçem kaydı ya. Şu bölümde biteyim, videoyu sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Mehmut Kural'ın da gelmesini istiyorsanız yorumlara like'lara abanın. Özür dilerim, esnedim arkadaşlar. Evet. Ee, daha çok video yani Mehmut Kural'ın gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Mehmut Kural gelsin, onu çok sevdik falan filan. Like atın. Hmm, bu bak. Ben söyleyeyim, bu videoya bir on like gelecek. Hadi be, on like gelir değil mi? Evet arkadaşlar, hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.